İkinci arabamız mı geldi? Ne diyor la bu? Hava filtresi, yağ filtresi, benzin filtresi. Üçünü de değiştir. Bir yıl önce değiştirmiştim. Lütfen hepsini geri değiştir. Oldu anacığım, oldu. Babanın uşağı var burada. Gerçi doğru, ben tamirciyim lan. Ama bir yıl ne yaptım be dayıcım ya bir yıl boyunca ya. Neredeydim bir yıl boyunca şu güzelim arabanın şeylerini değiştirmemişsin. Şimdi bakalım. Motora bakalım ilk önce. Ee, ne diyordu? Ha, air filter diyordu. Onu açabilmek için şunu açmamız gerekiyor. Şunu açabilmemiz için şunu açmamız gerekiyor. Yani çıkartmamız gerekiyor. Onu da sökelim. Onu da sökelim. Lan bunlar var ya, aşağı düşse ne kötü olur lan. İki saat onları arattırır size falan. Tabi. Yani iyi ki oyun şey değil yani. Troll oyun değil yani, şey gibi. Surgeon Simulator gibi falan değil yani. Yoksa yandınız yani. Hani biraz daha ciddi bir oyun. Çıkartalım bunları. Kapağını çıkartıyoruz. Şeyin kapağını. Hava filtresinin kapağını. Ee, hava filtremiz burada. Alalım bunu. Aldık mı? Ee, ondan sonra şey, hava filtresi benzin filtresiydi değil mi? Yo, tekrar engine'e bak ya. Ee, heh. Evet, yağ filtresi. Yağ filtresini de alalım buradan. Tamam. Ee, satın almayı da unuttuk. Ne güzel. Neyse, satın da alırız şimdi şu an. Hava filtresi. Aldık hava filtresini. Hmm, benzin filtresi vardı. Şu ya, o değil. Ondan sonra da yağ filtresi. Hı hı, bunları aldık. Gidelim arabamıza, onları yerleştirelim. Ya mouse çok hassas ya burada.
Mouse'un şeyini düşürsem biraz.
Profile two.
Yok lan, Profile ikiye geçme.
Profile one. eight thousand two hundred D P I.
E bu da çok kötü oldu ya. Şunda kalsın.
six thousand four hundred D P I.
Tamam, bunda kalsın. Aa. Niye değiştiremiyoruz? Ha evet. Bu tamam. Bu da tamam. Ya geri niye aldın? Tamam, bunu da tak. İlla o somunları bana yeni taktıracaksın değil mi? Eee, tamircilik kolay iş değil. Yani paramızı istiyorsak hakkıyla yapacağız bu işi. Tamam. Ee, şimdi bir dakika. Bakalım ne kaldı. Ee, yağ filtresi. Yağ filtresi neredeydi lan arabanın? Bir dakika, şunu bir açalım. Kaldır arabayı. Evet. Altına şöyle bir gidelim. Burada bir yerlerde olması gerekiyor. Evet. Benzin filtresi de bur- burada arkadaşlar. Tekrar oraya sağlamı takıyoruz.
Evet, şimdi tekrar bir bakalım. Tamam. Güzel. Üçünü de şey yaptık. İstersek şuradan arabayı test edebiliyoruz arkadaşlar dışarı çıkıp. Ama şu an için gerek yok. Evet. Teslim edelim arabayı. Teslim ettik.